Herkese merhaba arkadaşlar. Mustafa Yağcı'nın kitabından almış bir soru var. Gelin beraber çözelim. Şimdi bu tür soruda yani baktığımızda hani bir şeylerin ortak olarak gelmesi gerekiyor. Buradaki paya baktığımda ve paydaya baktığımda mesela 2 ve 3 var. 2 sonsuza kadar, 3 sonsuza kadar gitmiş. Sayısı hangi denklemin köküdür de diye bize sormuş. Şimdi üst ve altta aynı eşitlik olduğundan dolayı ben buraya x dersem eğer, bu kısım da otomatik olarak ne gelecektir? Birbirinin aynısı olduğu için x olarak gelecektir. Şimdi sonuç x olduğundan dolayı sonsuzda x dediğim için ben sonsuza 2 ve sonsuza 3 eklediğimde sonuç değişmeyeceğinden dolayı bunun sonucu ne olarak gelecektir? X olarak gelecektir arkadaşlar. Sonra denklemi düzenlersek 2 artı x, pay kısmı 2 artı x oldu. Payda kısmı da 3 artı x. 3 artı x neye eşit olarak gelecek? X'e eşit olarak geldi. Sonra bunun paydasında gizli bir 1 var. İçler dışlar yapıyorum. 2 artı x eşittir 3x artı x kare. 3x artı x kare olarak geldi. Sonra bu denklemi karşı tarafa atarsam x kare artı 3x eksi x olarak geçti. Eksi 2 eşittir. Denklemin sol tarafında hiçbir şey kalmadı. 0 yazdım. Buradan düzenlersek x kare artı 2x eksi 2 o da eşittir 0 olarak, yani buradaki denklemin neyi olarak geliyormuş? Kök olarak geliyormuş arkadaşlar.